Dandini dandini danalı bebek, fırla beşikten kıvır bir gübek. Uyusun artık eşşoğlu eşek, uyusun da büyüsün ninni. E uyu be çocuğum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Eliz dur, biz sana çarpar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. Dur ben Eliz'le Miraç'ı bir yana koyayım bir dakika. Miraç'la Eliz sallanıyor. <laughs> Hop.
Sallayayım mı? Hadi bakalım bak baban nerede? Baba nerede? He, gördüm bak hadi bakalım.
Niye ben sana geçen çektiklerini de
Attın.
Hadi bakalım.
Miraç. Miraç. 4 kişilik daha büyük. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Miraç'a ben bir tane patates vereyim Meral abla. Soğusun şurada. O uyumadan. Yok be, bu yeter. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Meral abla topladı sofrayı. <laughs> Bir de yıka gel, bekliyorum.
Hemen hemen. Hadi. Hemen
Sofrayı yıkayıp geliyoruz arkadaşlar. Ben de şöyle bir yeni bir şey yaptım kendime. Beğendim. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Teşekkür ederim.
Sen bendeki o deliliği gör.
Dalarlar dalar. Şunu tutsana bir. Şu ne kadar acaba?
Hangisi?
Şu.
20 lira. Bunlar ne kadar? Onlar da 20 abla. 20.
Evet.
Tut bir. Meral tutsana babanı. Para vereceğim ben.
Arkadaşlar, SMA hastası için bir yardım topluyoruz. Güzel yurdumun güzel insanları, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
İnşallah Ayla bebek içindir. <laughs> Hadi gel.
Çok seviyorum bunları var ya. Ölürüm bunlara.
Daha var solda.
Hayır hayır, daha var. Evet, Saat Kulesi. Hele sen beni bir çek. Aşkım elini çek kameramın önünden. Arkadaşlar Saat Kulesi'ne geldik. Kopanze. Dur pantolonumu da çekeyim.
<laughs>
Hasansız bir gün. Ne kadar güzelmiş Meral abla.
Evet, karışan yok, eden yok. Bu kadar bekliyoruz.
Ya Hasan normalde de hiç karışmıyor da.
Ama bu kadar bekleyemezdi. Bu kadar durmazdı.
Yani hakkını yemeyeyim, beklerdi. Ama <laughs> yine bir yerde patlak verirdi o.
He. O yüzden ses yok, soluk yok. Çok güzel geziyoruz, eğleniyoruz iyi kötü.
Aynen. Kafelere gidiyoruz.
Sıcak da olsa, ne kadar yorgunluk da olsa bir nevi değişiklik.
Saat Kulesi. İzmir.
Bizim orada çeşmedeki gibi.
Diyor bizim orta çeşmedeki gibi.
Evet.
Gelin size anne kız resim çekeyim. Evet, şimdi gidiyoruz. Artık bir daha ben çocuklarla gelirim Meral abla. Çocuklar gelecek ya inşallah. Kuş kuş kuş. Vay yavrum. Şöyle. Sen şöyle sola doğru git de burası çok tırtıklı, Miraç Kerem rahatsız olmasın. Şu bankaların oradan gidelim. Şurada kan mı versem ya?
Annem kan alıyor.
Dur yavaş ol.
Yani annem kan içiyor.
He.
Yani kanını alıyor.
20 dakika sürüyor kan almak ama. Neyse.
Benim kanım bayağı düşük. Benim kan ilacım var da ben kullanmıyorum.
Kullan ya. Evet. Otobüs bekliyoruz ama anamız ağladı Meral abla.
Evet, çok sıcak ama.
Bugün kaçtı? Bugün 42 falan da herhalde derecesi.
Sıcak.
İstanbul mu sıcak burası mı?
Bir de açık alan yer, gölgelik değil ya, dağ tepe değil, açık. O yüzden daha çok güneş vuruyor.
İstanbul sıcak mı sizin orası?
Yani bizim hiç öyle 32-33'ten yukarı pek kolay kolay çıkmıyor yani. Böyle 40'larda nerede? Suriye, Arabistan gibi.
Ama dün bayağı bir sıcak. Siz hangi denize gidiyorsunuz orada?
Beykoz Riva, bir de Poyraz.
Çünkü dün haberlerde her yer doluydu, deniz kenarları falan.
Bir de şey Anadolu Kavağı var. Hem piknik yapıyorsun, hem sahilde oturuyorsun, hem yüzüyorsun öyle.
Ama bizim evimize 3 tarafta 15 ile 20 dakika arası.
Aynen.
Çok çabuk gidebiliyorsun.
Orası öyle, biz anca 2 saatte gidiyoruz.
Sahilimiz zaten yürüyerek. 10, 15.
Bir tane cami vardı Meral abla. Ben bakamıyorum ki. Bir tane cami vardı. Oraya gidersen su içersen orada kalıyormuşsun.
He, tuzla içmeler diye hastalık şifalı su.
Evet.
Mide ve bağırsak, böbrek taşlarını falan hepsini kumumunu döküyor, iltihapları atıyor.
Hemen sizin orada. Aynen.
Ama onu aç karnına içeceksin. En az bir 25-30 bardak içeceksin ki seni bozması lazım.
Aynen.
Bozacak ki o seni ama çok da kötü bir su içilecek gibi değil.
Aynen.
Kabak çekirdeğiyle beraber yenilmesi lazım onun.
He.
Ama içilmiyor gerçekten.
Ben de hep tok olduğum için <laughs> bana göre değil. Neyse bir gün nasip olursa içeriz.
Yağlı, tuzlu böyle değişik bir tadı var. Yani içilecek gibi değil. Zor içiyorsun. İslam dışı istifra ettiği için içinde temizliyor yani. Şifalı.
Şimdi otobüsü bekliyoruz. Bir gelsin de bir kurtulalım sıcaktan.
Onu sipariş verip de getirebiliyorsun. İlla gitmen gerekmiyor. 5 kiloluk şişelerde gönderiyorlar kargoyla. Onu sabahları aç karnına içiyorsun ve ertesi gün bir daha sabah aç karnına içiyorsun.
Miraç'ın elbisesini değiştim. Çok terlemişti. Ne güzel. Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yedik. Ben evi biraz toparladım. Bizim eve yine karıncalar basmış. Şimdi Hasan bana çok kızdı az önce. Ya kızmadı da o kadar. Ben onun kredi kartını yani kredi kartı değil yani normal para kartını almıştım. Ondan sonra çantamdaydı. Biz de geldik para yatırmaya şeye, bu ATM'ye. Hasan orada mı? ATM'ye para yatırmaya geldik. Ben de bana hiçbir şey demedi. Kartı al ver şöyle. Yarı yola kadar geldik. Kartı almadığım için. Sen niye kartı almadın? Biliyordum para yatıracağım. Ulan sen bana demedin ki kartı al. Haksız mıyım? Haksızım. Ondan sonra dedim git geri al. Hayır dedi, gel bir deneyelim. Şimdi işlem yapamıyorum. Ha geldi bak şimdi. Ben de biraz sallanayım dedim. <laughs> Gece gece beni uğraştırdın işlere bak. Git ben gelmiyorum.
Umrumda değil, iyi ki bitti. Omuzlarımdan koca bir yük gitti. Çoktan alıştım yokluğuna.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Çok şükürler olsun yine her zamanki gibi. Arkadaşlar bugün normalde o videoyu çektikten sonra 2 gün geçmiş oluyor. Çünkü kapanış yapmadım. İnanın ki bu aralar çok çok yoğunum. Hem beyin olarak, psikolojik olarak hem de ev olarak iş, güç, şu bu falan. O yüzden kapanış yapamadım. Az önce de arkadaşımla kahvaltı yapıyordum. Dilek yukarıdaki komşumuzla. Onları da çekmedim yani. Her gün her gün onu çekeceğiz kahvaltıyı. Zaten bu hafta yani 10 gün içerisinde 8 günü kahvaltıya insanlar geldi. Yani 10 günde 8 yani 10 günün 8 günü misafirlerle geçti arkadaşlar. Ben çünkü çok seviyorum kahvaltı misafiri. Öyle. Şimdi bugün de güzel güzel eğer vaktim olursa annemler denize gittiler arkadaşlar. Hani babam da git gel vaktim olursa çok güzel kedi dili pasta yapmak istiyorum. Akşam öyle dedim Dileklerle falan oturur çay falan içeriz. Bugünkü vlog da kısa olacak. O yüzden kusura bakmayın. Gözlerim de şey sürdüm ya. Rimel sürmüştüm hep akmış. Öyle arkadaşlar. Bugün de kısa bir vlog. Artık sizi vlogsuz bırakmak istemediğim için bunu yükleyeceğim. Bugün de menümü ne olarak belirleyeceğim? Kuru fasulye pilav olarak belirleyeceğim herhalde. Çünkü Hasan uzun zamandır istiyor. Oğlum diyorum sıcak yok olsun aşkım sen yap. Neyse onu yapalım. Bu arada. Bu Temmuz ayı gerçekten hiçbirimize iyi gelmedi bence. Çünkü uzun zamandır depremden, İzmir depreminden beri takip ettiğim Tuğba ile Caner'in kanalını herkes biliyor zaten. Bilmeyenler de abone olursa iyi olur. Onlara destek amaçlı. Annesini kaybetti. Yani ben gerçekten çok üzüldüm. Bir saniye. Arkadaşlar Miraç oyuncağının üstüne düşmüş ağladı yavrum. Kahvaltı yaptık. Şimdi burnu falan akıyor. Onu da temizleyeceğim. Neyse. İşte uzun zamandır takip ettim. Tuğba Caner'in annesi vefat etmiş. İnanın ki bak ben o gün daha bu annesi falan bundan 1-1,5 ay önce. Çünkü Tuğba'nın eski videolarını izlemiştim. İşte annesiyle neden aran soğuk muhabbetini. Ben de hep diyorum ki niye soğuk olsun ki, hani annesi çıkmak istemiyor falan diye. Hani her anne, her kız birbirine muhtaçtır sevgi olarak, saygı olarak tabii ki. O kadar üzdü ki beni yani bu durum. Hani Tuğba'nın nasıl toparlanacağını düşünemiyorum. Çünkü o bir kedi bile ölse, bir kuş bile, bir ya beslediği çiçeğin dalı bile kırılsa ağlayan bir insan, üzülen, çok merhametli ve duygusal bir insandı. İnşallah sütü kesilmez. İnşallah Ya Rabbi, yani ona ne desek boş. Hani işte şöyle olacak, annem şurada burada desek hepsi boş. Çünkü onun içindeki acıyı dindiremeyiz.
Ya zaten annesinin annesi böyle Tuğba gibi birini yetiştirdiği için çok iyi bir insandır da Rabbim cennetiyle mükafatlandırsın. Ve rahmet eylesin. Hazreti Hatice'ye, Hazreti Fatma'ya, Hazreti Peygamber Efendimiz'e komşu olsun inşallah. Mekan cennet olsun. Geride kalanlarına da sabır diliyorum. Ben çok üzüldüm açıkçası. Yemin ederim ben o böyle story atıyordu ya. Böyle bakıyordum ha bak. Bak yemin ederim şöyle bakıyordum. Şöyle alttan bakıyordum hani bir yazı gördüm hemen çıkayım diye. Ben onun şeyini bir storylerine bakıyorum işte kızını atıyor, oğlunu atıyor şöyle böyle falan. Ben de yine öyle bir şey zannettim. Allah'ım bir baktım annemizi kaybettik. Böyle oldum bak. Böyle böyle elim ayağım titredi. Şöyle oldum ya. Çok üzüldüm. Mekan cennet olsun bütün ölmüşlerimizin. Dur anneciğim dur. Arkadaşlar ben hemen bu videoyu size yetiştirmeye çalışacağım. Yani bugün daha şimdi çektim ha. Saat 12.30. Hemen yetiştirebilirsem 2'ye yetiştiremezsem de 2'den sonra atayım. Çünkü hafızada yer kalmayacak. Neyse sizleri seviyorum. Onun için de bir Fatiha okursanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bak. Bak Miraç. Kurban olurum sana.